Selamun aleyküm. Hayırlı sabahlar. İzlerken hayırlı akşamlarınız olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi sorarsanız elhamdülillah çok şükür hamdolsun Allah'ıma. İyi kötü yuvarlana gidiyoruz hamdolsun. Ben çocukları yedirdim canlarım. Babaları evde. Biliyorsunuz işimiz tatil. İşe gitmiyoruz. Burada her yer tatil. Kapandı ortalık. Allah sonumuzu hayırlı etsin. Hepimizin, hepsi çocuğumuz aynı haldan muzdarip. Diyorum Allah öyle bir hala koydu bizi ki. Herkese Rabbim dünyaca yani bir tek Türkiye veya yurt dışı değil. Dünyaca aynı problemle savaşıyoruz. İnşallah bu da bazılarına ibret olur. Ben dahil. Ben de suçsuz değilim. Ben dahil. İnşallah Rabbim bütün olumsuzluklardan ders almayı, konu ne olursa olsun herkese yardım etsin yani. Ders alsın herkes. Ben öyle diyorum. Ben alıyorum. Herkes de alsın inşallah. Kalktım ben yedik dediğim gibi kahvaltımızı yaptık. Sadece mutfağı toparladım. Tepsile mepsile vardı bir şeyler. Onları elimde yıkadım. Kimisini makineye koydum. Çamaşır attım makineye. Dedim Erdoğan'a gene hemen akşam oluyor. Hemen. Zaten geç yataysın, geç kalkaysın. İş yok, okul yok, gidecek yer yok, gelecek olan yok. Herkes kabuğuna çekildi. Ben dedim en iyisi gideyim. Yasak değil dışarı çıkmak. 9'dan sonra yasak. Akşam 9'dan sabah 5'e kadar yasak. Zaten 9'dan sonra nereye gideceğiz? Ortalık zaten soğuk. Bugün hava güzel ama. Dedim hemen gideyim. Ben lahana alayım geleyim. Birkaç türlü inşallah işlerim var lahana alayım bile. Bulursam. Hiç bilmiyorum ki bahçe ne durumdadır. Hava araba tamirdeydi ya. Şimdi dedim sizle bile gidelim. Bileme sarma sararım dedim. Bileme lahana çorbası yaparım. Buzluğa koyarım fazla olursa. Komşuma getireceğim biraz. O hevesle de sarmalık. Ona bileme veririm. Bakalım var mı orada yani. Hiç gittim yok. Soğan vardı, havuç vardı ama var mıdılar? Ha böyle 5 malımı da aldım. Lastiklerimi, kara lastiklerimi bulamıyorum. Bir yere koyduk onları ama nerede? Bilmiyorum. Kara lastiklerimi bulamadım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Sizle beraber gidelim bakalım bahçede ne var ne yok. Siz de merak ettiniz, yazdınız ba. Ben de sizin gibi merak ediyorum gerçekten. Aynalarımızı kontrol edelim. Yanları, uyanki tarafları, koltuğumuzda rahat. Bismillah.
Arkadaşlar ehliyet alamayanına da gerçekten azimetin alın. Allah'ım kazasız belasız sürmeyi nasip etsin herkese bağda. Gerçekten çok güzel bir duygu. Almanızı tavsiye ederim. Vallahi olmasa ne yaparım? Nazar almasın yani. Elim kolum dert görmesin. Kazasız belasız sürmek nasip etsin Allah. Erdoğan'a da buradan gene çok çok teşekkür ederim. Ne olduysa onun sayesinde oldu. Şöyle sizle beraber gidelim. Bu tarafa mı döneceğim? Hadi gel bakalım. Ama oğlum sen de yani erkek adamsın, öyle mi dönülür? Yavrucuğum. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Allah la ilahe illallah. Böyle dedim bilemacık sizden konuşa konuşa gidelim. Bu kadar mübarek yağmur yağdı kaç günden beri. Bugün hava güzel Allah'a şükür ama sanki gene yağacak gibi geliyor bana. Bismillah. Bahçemiz 15 dakika sürüyor yani. Belki de 20 dakika sürüyor. Bahçemiz yakın değil maalesef. Buna da hamdolsun. Bahçe bulunmuyor yakınlarda arkadaşlar. Ablalarım. Çünkü yani çok zor burada bahçe bulmak. Adam var ki 10-15 sene belediyeye yazılıysın. Çıkarsa sana bahçe değil ki mesela diyelim Pehlivan ailesine burada yakınlardan bir bahçe çıktı ama şansı olanla çıkar bir ayda. Şansı olmayanlar çıkar 10 senede yani hiç belli olmay. O yüzden bizim bu kayınvalidemin annesi, kaynanasının bahçesiydi. Yani babaannemizden dedemizin bahçesiydi çok eskiden. Dediğim gibi onlar Türkiye'ye döndüler. Dedemiz vefat etti. Sonra kaynanam böldü bize verdi. Kendi de yapay biraz. Çok soru geliyor bana bahçe için. Bahçemiz kiralık arkadaşlar. Bizim bahçemiz değil. Bahçe burada toprak almak çok zor. Öyle kolay değil. Satın paran olsa da satın almak çok zor yani. Ya benim bir odanın içi kadar da olsa hava ayağım toprağa değsin yeter bana. Fazlasını istemiyorum.
O da var Allah'a şükür. Gitti o yere kadar. Zaten var ya, size bir şey söyleyeyim mi? Bu YouTube işi çok kolay belki görünüyordur ama gerçekten o kadar kolay değil. İşe git, YouTube işi var, çocuklar var, eşim var, evim var. Gerçekten eskisi kadar böyle bahçeye de gidip yapamayırım yani. Ha şimdi benim orada dünya olurdu. Mesela kıştan da olsa. Bak ha şimdi yok. Yani gidemiyorum. Çok halim çekmiyor daha eskisi gibi. Yetiştiremiyorum. Bir avuç gün var. Bu sene çok halsizlik çektim. Yani bu D vitamini mi nedir? Halsizlikla migren mahvetti beni. Ne yapalım? Beterin beteri var. Her zaman şükrediyorum Allah'a. İyi ya da kötü ya da ne edelim? İyi oluruk, düzeliruk, insanuk. Bir gün iyi bir gün kötü oluyoruz. Yapacak bir şey yok. Almanya'nın yolları da böyle arkadaşlar. Ah, ah, ah. Bu ahın altında acaba neler var? <laughs> Ay. Neyse. Videom çok uzun olacak canlarım benim. Bahçede devam. Beni izlersiniz inşallah. Canlarım, bahçeye kış geldi. Bahçe bozuldu. <laughs> Bahçemiz bozuldu. Şöyle gene de ben tazelerinden alacağım böyle. Artık yüreklerinden alıyorum. Şöyle. Ama tazecik. Bunlardan buzluğa da koyarım, dondurucuya birkaç poşet. Çekeyim mi de hiç bilmiyorum ki. Bakın. Gel çekeyim.
Bunlar biraz daha donarlar. Ama gene de hepsini almayacağım. Dur. Ne olur olmaz. Bunların abi iri yapraklarını sararım, öbürlerini yaparım çorba. Dediğim gibi verme de vereceğim ama. Her şey zamanında. Alt tarafta da var. Oradan da alalım bile ama. Kıyamayırım bunları koparma ha yüreklerinden ama donacaklar. Vallahi kıyamayırım. Lastiklerimi bulamadım ki. Hemen akşam oluyor ama. Elim kolum diyene kadar akşam oluyor. Bitti. Zaman bitti. Ah. Sucuk gibi duruyor. Olsa az burada da birer pişirimlik size de çıkar ama. Nasıl vereyim size? İki avuçtan bir küçük tencere olur gene.
Allah la ilahe illallah. Çok şükür. Gene bu kadar çıkarız tabileri, hava alıyoruz. Çok şükür Allah. Gerçekten. Ben şimdi alayım gazıma da geleyim orada. Bakalım havuçlar da var mı? Gazımamı aldım. Ha buraya geldim. Efe biliyorsunuz Efecik dikti bunları teyzesi. Bismillah. Bakalım oldular mı? Ey maşallah. Patates bile, o patates duruyor burada. Patates hava ocağı demek koparmadık havlıyor. Heh. Bunları ben hep alayım ince ince de bunları güzel yıkarım. Daha durmalarına burada gerek yok. Her yer toplandı. Bezelye yemeğine de ben bunu seviyorum. Ha böyle incecik doğramayı. Kibar kibar da. Sık ekti onu, sık diyorum ona ama üzülüyor ki anne bana karışma diye. Sık ekmeseydi onu daha güzel olurdu ama sık ekti. Karıştırmadı onu üzülüyordu ki anne sen sus ben kendim yapacağım sen dur. Üzmek istemiyorum onu ya, onun için ha böyle kendi haline bıraktım onu. Alsın mutlu olsun boş ver. Onlara bir şey olmasın da ben başka bir şey istemiyorum. Ha gene patates. Aha gene. Demek patates yaşını da koparsam olur da. La ilahe illallah. Ben havuç koparmaya geldim ya buraya. Mübarek ha. Maşallah subhanallah.
Aha. Bunları şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Dur bakalım çekeyim. Kameramanım yok ki kameraman. Peki de beceremiyorum. Ha böyle alayım. Yakına. Heh. Ha böyle daha iyiydi. Bunları alayım şimdi ben. Lahanalara katmayayım da pis olmasın. Bunlar şimdi güzelce ha böyle hemen temizleyeceğim. Atamam bunları, taptaze duruyorlar. İncelerini yemeğe koyarım. Ha böyle büyüklerini salataya koyarım. Biyo biyo. Ha orada suyumuz var bidonda. Bunların çamurunu bir dökeyim de uylağa gideyim bunlar. Şimdi bunları yeni gelin mutfağıma sokamam. Hep çamur duruyor. Oğluşum da oğluşumun teyzeleri. Çamurlarını bir dökeyim de temiz olsun gene de. Evet diyorum, aman karanlıkladı ya. Sanki de yağacak. Yağacak değil, tizeli. Hah. Kız Allah'ın nimetleri biter mi Allah aşkına? Allah'ın nimetleri biter mi? Hı. Abone abriye Allah veriyor. Tamam, Allah'ımın adına çok şükür. Ama abone abriye yakmasan olur mu? Olmaz da. Ekiysin bir sevinç, alıysın bir sevinç. Sanki havuç alamay mısın yani? Havuç Allah'a çok şükür o kadar da mudara değilik yani. Alırız. Ama bu ayrı bir şey. Bu ayrı bir şey. Şimdi onlar eve gitti mi Efe görecek. Anne yıka böyle tavşan gibi böyle yıkayırım bunları, soyarım güzel. Anne tabağa koy verir misin bana? Gel kendi dikti ya. Gel uşak işte hoşuna gidiyor. Evde olsa başka yemez. Ama bununla da sucuk gibi. Sucuk gibi de değil. Sucuktan ne olur? Ben sucuk ağzıma da koymam. Bana sucuk vereceğine ver bana güzel biberli lahana çorbası.
Biz alışmışık canlarım. Ben alışmışım. Ben böyle yerlere gelmesem ben çatlarım. Ben öyle ikide bir çarşılarda gezen, öyle kahaflara gideyim, didik didik eteyim, birinin evine gideyim. Öyle ha ha hi hi, öyle herkes bilir beni, öyle biri diyelim ben. Ben abile ablalardan mutlu olurum. Kafamı dinleyeceğim yani. O ne dedi, bu ne dedi, hiç de hele de bu saatten sonra hiç kimse ilgilendirmiyor beni. Benim uşaklarım, eşim. Allah'ıma çok şükür. Hiç. Ben kendi kafam nasıl rahat ise öyle giyerim. Öyle rahat ederim, öyle gezerim. Erdoğan da Allah razı olsun. Ben size su almaya gitmez. Öyle ki güzel yani onun da huyu. Allah kimseyi de ayırmasın. Bakın buraya arkadaşlar. Esed'den bir kızartmalık <laughs> patates çıktı burada. Hı. Tamam. Bitti. Kamalı soğanlar da var. Nerede temizlesen aslında bir hamsi kuşu yaparız. Hı. Çok güzel teyzeleri, çok güzel. Şarj bite açıla bite açıla ben deli. Ha buraya bakın teyzeleri, çok güzel. Vallahi ben bunu bile bile yerim. Mancar mancar kara mancar, öyle değil ya, kara mancar. Uy.
Bunların tohumu ayrı, öbürlerininki ayrı, ondan böyle. Bunlar toplu anası azması. Bu annemin tohumu. Bunu nereden aldım abi incirleri bilmiyorum ama. Haydi şimdi gidelim evimize. Yoruldum. Kısa kısa çekebildim size. Uşakla bana şarjı bırakmaya ki. Alırsın telefonu el şarjı yok. Arabaya bileme taktım, bileme size çaktım. Bileme taktım, bileme size çaktım. Aha bu kadar işte. Kaç dakika oldu diye bile gerçekten bilmiyorum ha. Şimdi gidelim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Yağmur da başladı. La kapıyı kapattım. Kapat. Hah.
Ne desem öyle yara.
<laughs> Kemencemiz kıvradı. <laughs> Telif yiyecek şimdi de. Canlarım ben eve geldim. Ha burada buldum bir lamba. Burada size veda edeyim. Kelere ineceğim şimdi. Burası keler katı. Patates alacağım burada. Önce bir üstümü başımı değiştireyim. Bir amacık oturayım. Bir çay demleyeyim. Ondan sonra patates haşlayacağım. Turşu koyacağım inşallah. Çay, zeytin, peynir bir şeyler yapacağım. İnşallah onu da size çekebilirsem çekeceğim. Allah nasip ederse. Tabi bunu eklemem hani bu video kaç dakika oldu bilmiyorum. Uzun olmasın. Yemek videomu da sizlere gene çekerim. Şimdi saat tam 4.30. 3'te gittim bahçeye. Saat 4.30. Bakalım ne olur ne olmaz. Ne çekerim size de. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Yorumlarınızda kah ağlarım, kah gülüyorum. Çok teşekkür ederim hepinize. Allah'a emanet olun. Bol yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Kanalımda kalın. Hepsi çok çok öpüyorum canlarım.